Nerede bir manyak varsa beni bulur diyenler burada mı acaba? İnanmayacaksınız ama o manyakların sizi bulmasının size sağladığı çok önemli bir fayda var. Şu anda o faydanın ne olduğunu bilmiyoruz. Hatta hepimizinki farklı farklı da olabilir. Ee, ancak buna neden olan şeyin ne olduğunu biliyoruz. Tabii ki bilinçaltı. Ve o bilinçaltının bir tek amacı var: bizi hayatta tutmak ve bütün tehlikelerden, kötülüklerden, kötülüklerden demeyeyim de tehlikelerden korumak. Biz burada sizinle birlikte bilinçaltımızın o manyakları bizim hayatımıza çekerek bizi neyden koruduğunu düşündüğünü, sürekli niye haksızlıklara uğradığımızı, tam böyle hedefe ulaşmak üzereyken neden saçma sapan bir problem çıkartarak bizi neyden koruduğunu, yani bunun gibi bir sürü saçma sapan şey ya da sürekli tekrarlayan olayların hayatımıza neden geldiğini, bilinçaltımızın neden bunları sürekli hayatımıza çektiğini keşfedeceğiz, değiştireceğiz ve ondan sonra gerçek kendimizi bulup mis gibi bir hayat yaşayacağız. Bu mümkün, yüzde yüz mümkün olan bir şey ve herkesin söylediği gibi öyle zor bir şey de değil. Aksine çok kolay, bebek oyuncağı gibi. Yani şöyle düşünün, bir yol var. Herkes için aynı yol ama yolun sonu kim nereye istiyorsa oraya çıkıyor.